Ki kılavuz çizgimin üzerinden yakayı kalemle çiziyorum. Altındaki kılavuz çizgimin tam ortasını kullanayım çünkü o çizginin de bir kalınlığı var. Kesik kesik çiziyorum. Kol oyuntusunu da aynı şekilde alttaki kılavuz çizgimden faydalanarak çiziyorum. Sonra şöyle yan dikiş kılavuz çizgimden çiziyorum. Ve en sonunda pens uçlarımı muhakkak çiziyorum. Biliyorsunuz bunu daha önce söylemiştik. Pensin bittiği yeri belirlemek için pense her iki tarafından gene iğnenin bulunduğu yerlerden çiziyorum. Patiskamı veya amerikanımı manken üzerinden çıkartmadan beden çizgisini de alıyorum. Bu bana yardımcı olacak çünkü. Bel çizgimi alıyorum. Kalça çizgimi alıyorum. Artık kalıbımın aşağı yukarı görüntüsünü kalemle çizdim. Bundan sonraki adımımız ne olacak? Buradan çıkartacağız, yerleştireceğiz. Sonra üzerinden ne yapacağız? Pistole ve cetvelle geçeceğiz. Yakayı pistole, kol oyuntusunu pistole, kalça hattını pistole, diğer yerlerini cetvelle çizeceğiz. Tükenmez kalemle yapıyoruz bu sefer, başka bir renk kalemle. Sonrasında da onun üzerine parşömen kağıdı yerleştiriyoruz. Önce bas kalıbını, sonra şablon kalıbını alarak arka beden drapajdan çıkarttığımız ürünü kalıp haline döndürmüş oluyoruz. Tamam.